Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün balık burcu ayına doğanlar için, yükselen balıklar için tarot açılım yapıyorum. Konumuz balık burcunun bu ay sonuna kadar seni neler mutlu edebilir? Ve ikinci konumuz şu an enerjiniz, şu an durumunuza bakalım. Balık burcu ne gibi enerji sahipler? Neler yaşadılar? Nasıl biriler? Evet, enerjinizi alalım. Balık burcu niyetim, yükselen balık burcu niyetim, bütün abonelerime ve izleyicilerime şifa olsun. Hayırlara vesile olsun. Balık burcunun şu anki enerji durumu. Değnek beşlisi. Bir buradan görüyorum. Ya bir sınava girdiniz ya da bir mülakata girdiniz olabilir. Ve bu sınavdan sonra sanki bir hayatınız değişti, bir şey bitmiş. Olabilir, bir dönem kapanmış sizin için. Sınava girmediyseniz arkadaşlar, bu bir anladığım kadar bir anlaşmazlık görüyorum. Birinde anlaşmazlık yaşadınız. Çok öfkelendiniz ya da yaşamadınız. Bunu kartlarımız size böyle bir enerji alıyor. Balık burcu bir yakında birinde bir anlaşmazlık yaşayabilirsiniz. Bir tartışma olabilir. Bu küçük bir şeyden başlayan bir tartışma büyüyebilir ve büyük bir hayatınıza büyük bir etki yaratabilir. Onun için böyle bir tartışmaya gireceksiniz. Bu tartışma size bir şey burada kazandırmayacak arkadaşlar. Bu bir iş yerinde tartışma olabilir. Özel hayatınızda bir tartışma olabilir. Bu da bir şey bitirmesine vesile olabilir. Onun için biraz sakin kalmanız ve fevri hareketleri, fevri kararlara vermemeniz gerekiyor. Çünkü bak buradan anladığım kadar bir fikir ayrılığı. Bu fikir ayrılığı yüzünde bir aniden sinirleme, aniden beklemediğiniz bir yerde bu bir tartışmayı size yakalayabilir ya da yaşadığınız olabilir. Böyle kartları, böyle bir enerjiniz sizi alıyor çünkü şu an biraz fazla gerginsiniz, fazla sinirlini görüyorum ve bu biraz hayatınızda bir değişiklikler yaşadı, bir şey bitti. Bu tartışma bir şeyinizi bitirdi, bir insanlarda ilişki bitirdi olabilir, bir durumu bitirdi olabilir. Oğlum çekil. Evet, aile içindeki değişimleri görüyorum arkadaşlar. Aile içindeki <sighs> Finansal konularda buradan görüyorum arkadaşlar, bir yeni bir fırsatlar var görünüyor sizin için. Yeni bir fırsatlar. Ay, kusura bakmayın. Bak burada aile içindeki durum değişiklikleri arkadaşlar. Bak burada görüyorum. Bak aile içindeki durum değişiklikleri. Bir olay oldu. Bir şey ortaya çıktı. Bir şey ama aydınlığa çıktı. Evet, hoş olmayın değişimler aile içindeki. Ama sanki bu sizin için aydınlığa götürdü. Ve elde ettiğiniz bir para görüyorum ya da elde edebileceğiniz para. Ve bu parayı elde değer verin bak. Öyle söyleyeyim. Değer verin çünkü bu para bak ne kadar kolay kazanıldıysa, hani bu para kolay kazanıldıysa kolay da gidebilir. Onun için bu elde ettiğiniz paralı değerini bilin, biraz tutmaya çalışın, sahip çıkmaya çalışın. Çünkü bu para harcamak için bir sürü biraz para harcıyorsunuz. Bak buradan görüyorum biraz sorumsuz davranıyorsunuz. Bak gereksiz şeyler alıyorsunuz. Olabilir. Böyle hani elde para daha edemedim diyorsunuz. Bir yerde zam, bir yerde ikram alamadım size diyorsunuz. Bunu yakın zamanda bunu alabileceğinize, elde edeceğinize çok büyük, büyük miktar değil ama elde edeceğinize bir para görünüyor burada. Kupası. Ve burada bir duygusal bir olay bir başınıza geçti. Görüyorum. Bu bir ilişki, özel hayatınıza yeni bir kişiyle tanıştığınız olabilir. Ya da bak burada ruh eşiniz olabilir. Çok sevdiğiniz bir kişi olabilir. Ama burada bir kalp kırıklığı var. O kişi size kalp kırıklığı uğrattı olabilir. Ya ona ilgili bir hayal kırıklığı yaşadınız. Görüyorum. Bir duygusal nasıl bir ilişki sanki bir tamamlandı. Bir ilişki kapanmış. Sanki burada kalan tek kalp acısı. Ama bu geçmişinde evet duygusal bir olay bu. Bu neden bu kadar çok size etkiledi olabilir? Çünkü belki çok seviyordunuz. Belki sandığınız kişi ruh eşini olarak gördünüz. Yakın gördünüz. Ama burada bir anladığım kadar bir kalp kırıklığı görüyorum. Böyle bir olay yaşamadınızsanız bunu demek bu yakın zamanda böyle bir şey olabilir. Bir yeni bir aşk, yeni bir ruh eşini bulacaksın ve belki bu kalbideki acısı, bu geçmişine dayanan bu yaralar kapanacak.
Ya da bir evli olanlar için söyleyeyim. Hadi ilişkinize tamamen bitmediyse, tamamen bir toparlayacak bir şey varsa, ama ben böyle çok fazla buradan görmüyorum burada şeyler, öyle bir şey. Ben bittiğini görüyorum burada. Hani bitmedi diyorsunuz. Bu kalp yine de bir yine bir şansınıza deneyin, öyle söyleyeyim. Evet, böyle bir enerji gördüm. Bir dönem kapanmış sizin için ve birler sizin duygulara çok değer bildiğiniz, çok değer verdiğiniz kişiler görüyorum burada. Biraz size hayal kırıklığı uğrattığı gibi görünüyor. Böyle bir enerji aldık. Şimdi bakalım Balık burcu bu ay sonuna kadar seni neler mutlu edebilir? 1, 2, 3. Evet, birinci dönem ay. Ay bu ay sonuna kadar bir korkularınız var görüyorum. Bir korkularınız, bir şey karışıklık var. İnanılmaz karışıklık. Bir anladığım kadar arkanızdan bir entrikalar çevriliyor. Ama bunu mutlu edecek bir olay. Demek ki bazı karanlıklar, bazı bilmediğiniz şeyler, belki yalanlar, iftira, dolanlar ortaya çıkabilecek gibi durum görünüyor. Bir korkulardan bir şeyde kurtulabileceğinize. Ama bu korkularda bir şeyde korktuğunuz endişelerde kurtulmak için bunları üstüne gelmeniz lazım. Evet, burada büyücü kartı ne demek? Bence anladığım kadar bu bir karışıklıklar, belki para ilgili bir karışıklıklar olabilir. Bu ay sonunda anladığım kadar bu karışıklıklar, bu belirsizlik, belirsiz durumlar, para ilgili bir belki bir zarar uğratınız. Birileri size bir konuda sözü verdi, tutmadı, para vereceği diye vermedi. Ve bu ilgili bir karışık durumu görünüyor. Özellikle finansal durumu ya da değerli, çok fazla değer gördüğünüz şeyler ilgili karışıklıklar. Ve bu ay sonunda anladığım kadar bu durumu netleştirmek için, bu durumu açıklığa kavuşmak için bir fırsatlarınız olacak. Bak, büyücü kartı biraz sana bağlı olacak. Ne demek? Bu durumu kontrolü altında tutabileceğiniz. Demek ki bir şey buradan kontrol içinde çıkmış. Ve kartımız diyor ki bu ay sonunda bu durumu kontrol edebileceğiniz bazı durumları netlik kazanabilecek. Bir kupa kralı bu ay sonrasına kadar bu kupa kralı beni izleyen erkek izleyiciler böyle bir iyimsersiniz, olgun bir karakter sahipsiniz. Bu sizsiniz. Siz kendi kendinizi mutlu edeceksiniz. Görüyorum. Kalan izleyiciler için böyle hayatınızda böyle bir erkek mutlu edecek. Bu eşiniz olabilir, sevgiliniz olabilir, Ya da sevdiğiniz insan, samimi bir arkadaşınız. Bakalım hangi konuda sizi mutlu edecek. Anladığım kadar o kişiyle geçmişinde bir yaşadığınız bir olay o kişiyle bir bak bu kişiyle bu kupa kralı bir ilişki içindeyse denizse bu ilişki bu ilişki biraz anlat aranızda bu kişiyle bir ayrılık geçti olabilir. Bir kavga, tartışmalar, bu ilişki belki bir bitirdiğiniz de olabilir. Ama demek aslında demek ki o kişiyle iletişime geçeceksiniz. İletişime geçeceksiniz bu ay sonunda. İletişime geçeceksiniz. Ya bak bu bir kaybeden bir ilişkiyse bu insanla bir ilişkiye geçeceksiniz, bir iletişime geçeceksiniz ve sanki bir ilişki içine bir toparlamak bir şey bir şey tamir etmeye çalışacak o kişi. Birileri için bu bir yeni bir ilişki. Yeni hayatınıza yeni bir insanla tanışacaksınız ve otorite sahibi, güçlü bir kişi sahibi bir kişiyle tanışacaksınız. Birileri için bir iş kaybettiyseniz bir erkek sana bu yeni bir iş teklifi verecek, yeni bir iş haberi verecek. Bir erkek sayesinde yeni bir iş elde edebileceğinizi görüyorum. O kişi bu işe girmek için size büyük bir yardım dokunacak. Kılıç sekizlisi bak. Şu an bak kartlarımız yok. Bazı balık burcu şu an kendini çok çaresiz hissediyor. Kendini kısıtlanmış, kendi bir önüne görünmeyen bir kişiler var. Böyle bir kişiler varsa bu durumda kurtulabileceğinize, bu kabuğu kendinize bir kabuğu oluşturdunuz ve sanki onun içinde de yaşıyorsunuz ve kendinize bak çok kısıtlıyorsunuz burada diye kısıtlanmış hissediyorsunuz ve bu içine çıkacaksınız. Bu kısıtlanmış durumla, bu ne bileyim her stresli bir durumla çıkacaksınız da görüyorum. İkili bir vakit. Bundan bak bu hangi konuda çaresizse, hangi konularda imkanınız daraldı hissediyorsanız bunu için sana iki tane teklif gelecek, iki tane seçenek olacak. Ve zamanda bak, zamanda bazı şeyler tamir edebilir, zamanda bir şey iyileşebilir.
Belki dediğim gibi bu bir aşk, birini seviyorsunuz ama bu kişi beraber olmak seni engelleyen bir şey var. Bak bu kişi sanki beraber olmak bir imkansızlık var. Buradan görüyorum, kendini imkansız görüyorum. Bir aşk acısı gibi. Ama bu durumu bak burada bir değişimler olacak. Bak bir yüzleşme olacak o kişiyle, böyle bir durum yaşıyorsunuz. Bak ve her şey yolunuza gelecek. Bir şey arkadan bu durumu terk ediyorsun bak. Bu sıkışan durumu kendinize belki bir baskı altında da hissediyorsunuz. Ve bu sıkışan durumda kurtuluyorsunuz. Bak her şeyiniz yoluna girecek. Ama önce bir yüzleşme olacak. Önce bir yüzleşme olacak çünkü bu yüzleşme kimde? Bak burada gizemler ortaya çıkacak. Bir şey gizemli. Bu gizem, bu bir kadın, bu bir rakibiniz olabilir. Evet, bu bir rakibiniz görüyorum. Ve bu rakiple sanki bir yüzleşmeniz olacak. Bak birileri size elinizde bir rakibiniz var ve elinizden bir şey almış görüyorum bu rakip. Biri yürüdü, size haksızlık yapmış burada bu rakip ama buna bak. Bunu her şeyi arkana bırakacaksınız. Bu kişiyle yüzleşeceksiniz ve kazançlı çıkacaksınız. Ve her şeyiniz yoluna geliyor. Yolunuz farklı olacak. Yolunuzu değiştiriyorsunuz görüyorum. Belki bu bir ilişki, böyle bir ilişki, karışık bir ilişki buradan görüyorum. Ve bunu bak, bunu buradan çıkış görüyorum. Bu nasıl diyeyim, bu kısıtlamalarda imkansız bir şey gibi burada görünüyor ve bundan bir çıkış. Bunu arka, belki bir durum yaşayacaksınız, anlayacaksınız, bazı şeyler ortaya çıkacak, gizemler ortaya çıkacak. Ve bunu artık terk edeceksiniz. Bu durumu terk edeceksiniz. Evet, böyle bir açılım Başak Burcu. Pardon, Balık Burcu. Sizden rica video beğenmeye ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.